Ellerimizi kollarımızı sallaya sallaya gökteki kuşa benzeriz, benzeriz biz. Şu yana bu yana ne söylersem inan bana, gökteki kuşa benzeriz, benzeriz biz. İnan Bana başladı.
Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Evde üstüm çiğnedi. Zamanla geçerledi. Dur bir dakika.
İşten geldiğim zaman kapıdan girer girmez bana sarılmadan önce ilk başta kulağıma bakar, boynuma bakar, bileğime bakar. Bir şey varsa hiç sarılmaz. Onları çıkarttırır, ondan sonra sarılır. Alerjisi var, bilmiyorum. Allah evlenince <laughs> kıza yardım etsin.
Amin amin. Allah kolaylık versin yani. <laughs> Şimdi.
Uygar geliyor. Prens Uygar orada mı acaba? Tam da beklediğim yerden. Uygar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir an önce başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım. Kolay sorulardan başlayalım.
Tamam.
Yüzmeyi sever misin?
Severim.
Ben de çok seviyorum.
Ellerim buruş buruş oluyor, yaşlı gibi oluyor.
Değil mi? Suyun içinde kalmaktan. Yaşlı gibi oluyor, doğru söylüyorsun. Yaşlıların öyle olur. Peki bu yaşlılar nerede yaşar?
Ümraniye.
Ümraniye. Evet, doğru diyorsun. Genelde bütün yaşlılar Ümraniye'de oluyorlar, doğru. Peki mesela evde böyle sinirlendiğin falan olur mu?
Olmaz. Olur.
Olur. Peki evde böyle annenle babana sinirlendiğin oluyor mu? Olmuyordur herhalde.
Oluyor.
Oluyor mu?
Ha.
Annenle babana.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Bilmem. <laughs>
Annenle babana sinirlendiğinde ne yapıyorsun?
Onları yine de kesiyorum.
Başka?
Bilmem. Dedim. <laughs>
Mesela böyle bir kanal değiştirdiğinde filan.
Öyle, onları yine kesiyorum. Aa.
Aa, bir dakika, ne oluyor ya?
<laughs>
<laughs> Bir saniye, her şeyi de biliyor bu makine ya. Kanalı değiştirdiler diye böyle terlik, ayakkabı filan fırlatmıyorsun değil mi?
Hayır. Fırlatmıyorum.
Vallahi makine fırlatıyor diyor.
Fırlatmıyorum. Hayır.
Hayır, fırlatıyorsun.
Hayır.
Fırlatıyorsun ya.
Hayır.
Ya fırlatıyorsun işte.
Hayır.
Allah Allah ya.
Hayır.
Ya makineden iyi mi bileceksin?
Hayır.
Hayır.
Fırlatıyor musun?
Hayır.
Evde hiçbir şey fırlatmadın mı bugüne kadar?
Fırlattım.
Hah! İşte bu!
<laughs>
Güzel. Şimdi doğru cevabı aldık. Ne fırlattın?
Bilmem.
Ayakkabı?
Yok.
Terlik?
Hayır. Terlik, evet.
Evet.
Bazen.
Bazen terlik fırlatıyorsun. Tamam, peki.
Ama şimdi pek fırlatmıyorum.
Ama herhalde şimdi pek fırlatmıyorsun.
Fırlatıyorum.
Fırlatıyorsun. <laughs> Seni gidi seni. Fırlatıyorsun. Peki mesela bayramlarda filan böyle büyüklerden harçlık almak için el öper misin?
Hayır. Öperim.
Öpersin.
<laughs>
Öpersin. Peki mesela birinin elini öptün.
Tamam.
Sana harçlık verdi.
Evet.
Sonra gidip bir daha harçlık versin diye bir daha öper misin?
Hayır. Öperim.
Öpersin!
<laughs>
Sen var ya, sen nesin sen az değilsin sen. Sen ne keratasın sen. Mesela annen babana güzel bir şey söylediğinde babanı kıskanıyor musun?
Evet.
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 Mesela ne diyor?
Ona sarılıyor, kıskanıyorum.
Ona sarılıyor, kıskanıyorsun.
Bazen kıskanmıyorum.
Bazen kıskanmıyorsun.
Kıskanıyorum. <laughs>
Kıskanıyorsun. <laughs> Peki mesela annenin taktığı böyle küpeler, kolyeler filan, onlara karıştığın oluyor mu?
Evet.
Nasıl evet ya?
Takılardan hoşlanmam.
Ne demek ya takılardan hoşlanmam?
Hoşlanmam.
Nasıl yani ya? Annenin takılarını çıkarttırıyor musun?
Evet.
Ne demek evet ya? Nasıl kardeşim ya? Alın bunu buradan ya. Bu her şeye karışıyor. Allah Allah ya. Bana daha sakin bir çocuk olacağına söz verir misin?
Vermem.
Ya söz de vermiyor bu bana. Ya biri alsın bunu buradan. Ya alsanıza şunu başımdan kardeşim. Ya hediyesini vereyim de kurtulayım şundan ben. Bu neymiş bu ya? Hayret bir şey. Takılardan hoşlanmazmış da. Efendim şöyleymiş de böyleymiş de. Sen şimdi benim vereceğim hediyeyi de beğenmezsin.
Hayır.
Beğenirsin, beğenirsin. Al bakalım. Benden sana inan bana hatırası. Beni unutma, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ben de seni unutmayacağım. Yakışıklı prens, bir de şuraya el salla. Yakalandım.
Yanlış yanlış yapıyorsun çünkü.
Ya yapma yüzmeni.
Bak yine yaptı.
Ya. Gene mi?
Gene mi? Alkış.
Bomba patladı.
Motherfucker gentleman.
Nevtu da Ceylin aslında birbirlerini çok seviyorlar ama zaman zaman da kedi köpek gibiler. Birbirlerine çok çatışıyorlar, çok didişiyorlar. Ceylin abisini çok seviyor. Özellikle abisiz yapamıyor. Nevtu genelde sakin bir çocuk. Ceylin çok daha katılımcı, çok dışa dönük bir kız. Mutlaka Nevtu'nun oyunlarına iştirak etmeye çalışıyor da kendi yaptığı oyunlara Nevtu'nun da iştirak etmesini istiyor.
Şimdi sırada biri çok güzel, diğeri çok yakışıklı bir prens ve prenses var. Nevtu ve Ceylin geliyor. İnan bana paravanın kapısı açılıyor. Önce kıvırcık, sonra ondan kıvırcık. İki kıvırcık çıktı meydane. İkisi de birbirinden kıvırcık. Gözler ferfecir okuyor. Gitti oraya oturdu. Şimdi Nevtu sandalyenin arkasından dolanıyor. Geçiyor yerine. Bir gülücük attı. Döndü. Yerini buldu. Çoktan oturdu bile. Yanıma bile gelmiyorlar. İkisi de kendilerinden eminler. Çok eğlenmişler. Oyuncakları yanında. Ortamı inceliyorlar. Duvarlara bakıyorlar. Çeşitli renkler var. Nevtu sevdi. Ceylin biraz tedirgin. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ama oyun oynamak için hazırız galiba. Güzeller, hazır mıyız?
Evet.
Ceylin Hanım, genelde buraya gelen çocuklar düzenli olarak yemek yediklerini söylüyorlar. Herhalde sen de düzenli olarak yemeklerini yiyorsun, değil mi?
Evet.
Ta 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 tam! Yakalandın! Arada sırada yemek yemediğin oluyor mu?
Hayır. <laughs> Gene mi?
Nevtu, bazen de çocuklar yemek yemiyorlar mesela. Ben yemek yemeyeceğim diyorlar. Abur cubur, çikolata, şeker, böyle yumuşak şeyler falan ne varsa onları yiyorlar. Herhalde sen öyle yapmıyorsun.
Kırmızı ışık.
Ne açık?
Kırmızı ışık.
Kırmızı ışık yanacak. Bence birazdan Nevtu yandıracak onu. Dur bakalım Ceylin. Peki evde kurallar var mı?
Evet.
Var. Sen bütün kurallara uyuyorsun değil mi?
Gene mi? Neyse ya.
Senden. Peki Ceylin'e soruyorum. Ceylin, hiç böyle annenle baban senin istediğin bir şeyi yapmadığında bazen çocuklar öyle şeyler yapıyorlar. Mesela istediği yapılmayınca ağlayan çocuklar var. Sen onlardan değilsin değil mi? Ağlamıyorsun.
Hayır. Ya. Gene mi?
Gene mi? Bazen böyle istediğini yaptırmak için ağladığın oluyor mu?
Hayır.
Evet, bazen de süt istiyor Umay ablamdan her zamanları.
<laughs>
Eyvah eyvah. Peki mesela istediğini yapmadıklarında ağlıyor musun?
Hayır. Ya.
<laughs> Ağlıyorsun galiba.
Ya. Ay.
Evet.
Ya. Yine be.
<laughs> Doğru mu?
Ceylin, ben kahvaltı yapmayı çok seviyorum. Siz de kahvaltı seviyorsunuz değil mi?
Ben. Evet.
Evet. Ceylin birazcık, ben birazcık sevmiyorum.
Nefesini kim yandı?
Yok, ikinizinki de yandı vallahi. <laughs> Makine ikinizi de yakaladı. Mesela Ceylin, misafirliğe gittiğiniz zaman orada sıkılınca bazı çocuklar böyle gidelim diye tutturuyorlar, ağlıyorlar, yaramazlık yapıyorlar. Sen yapmıyorsun değil mi?
Yanlış.
Ya yapmıyorum.
Yapıyor musun öyle, huysuzluk ediyor musun?
Hayır.
Bana huysuzluk ediyor, saçımı çekiyor, bir de beni tırmalıyor ve beni itiyor. <laughs> Yalan söylüyor.
Ne?
Neler diyor? Bunları yapmıyorsun değil mi?
Yap.
Evet.
<laughs> Yanlış yapıyorsun çünkü.
Ya yapmıyorsun yüzüme.
Bak yine yaptı.
Peki, abini hiç kıskandığın oluyor mu Ceylin?
Hayır.
Evet. <laughs> Kıskanıyor bazen beni.
Kıskanıyor bazen.
Bazen kıskanmıyorum.
Bazen de kıskanmıyorsun. Mesela evde odana giderken yalnız gidiyorsun değil mi Ceylin?
Gel.
Aa, gene mi?
Benim de gidiyor.
Kimle gidiyorsun?
Pazarlığa gidiyorum tek başıma odama. Evet.
Benim size bir sürprizim var.
Ne?
Ne?
Hatta iki tane sürprizim var.
Oh.
Ama bir şartım var.
Hı.
Benim o sürprizi yapmam için siz gözlerinizi hiç açmayacaksınız.
Tamam.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Şimdi o zaman gözlerimizi kapatıyoruz. Ben aç diyene kadar gözleri açmak yok.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Açarsanız ne olur? Sürpriz bozulur.
Açalım mı?
Hayır, açmayın. Daha hazır değil sürprizim. Sürprizimi hazırlıyorum daha. Açabiliriz. İyi ki doğdun Ceylin. Day to you.
Ceylin doğum günü dün de.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Benim doğum günüm değil.
Mutlu yıllar Ceylin Nevtu.
Benim doğum günüm değil.
Bana göre ikinizin de doğum günüydü. Hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi alkışlayalım. Alkış, alkış.
<laughs>
Bir de mumları üfleyin birlikte. Oh, kutlu olsun güzeller.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남.